Esselamu Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Şu anda Burdur Bucak'tayız. Elimde görmüş olduğunuz bitki aktarların can yoldaşı, doktorların ısrarla tavsiyesi olan sarı kantaron. Bu sabah Taşyayla dağlarından bunları topladık. Bol miktarda da topladık. Bunların inşallah yağını yapacağız. Bunları geri bu şekilde böyle seriyoruz, kurutuyoruz. Akabinde de yağını çıkaracağız. Ortalama takribi bir aylık bir serüveni var. Şimdiden siparişleri alıyoruz. İsterseniz bu şekilde demet halinde de sipariş verebilirsiniz. Çayını içmek için. Ayrıyeten de yağını da sipariş verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Şu anda Burdur Bucak'tayız. Annemin evindeyiz. Kantaron yağı yapımımız devam ediyor. Ayvalık'tan zeytinyağlarımız da geldi. Şu anda doldurma işlemine başladık. Bir ay kadar fermente süresi var. Bir ay kadar bekleyecek kantaron yağlarımız. Akabinde de kullanıma ha- hazır hale gelmiş olacak. Şimdiden sipariş verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Merhaba canlarım. Sizler için kantaron otu topladım. Paketledim. İster yağını yapın, ister çayını için. Türkiye'nin her yerinden kargomuz var. Şimdiden yapanlara, içenlere şifa olsun.